Öncelikle hepinize yeniden merhaba.
Şş, başlatma, din kitabımı alacağım.
Şimdi bugün yeniden Work and Travel ile ilgili farklı bir konuyla birlikteyiz. Bunların ne olduğunu sorarsanız ben bir kedi annesiyim. Ve küçük bir kaza geçirdim kedimle beraber. Bugün Work and Travel işleri hakkında konuşacağız ve ne kadar ortalama ne kadar maaş aldıklarıyla ilgili. Şimdi ben buna kendi çalıştığım yerdeki pozisyonları anlatarak başlamak istiyorum. Neden kendi çalıştığım yerden bahsedeceğim ilk önce? Çünkü benim çalıştığım yer zaten aşırı aşırı büyük ve yüzlerce work and travel öğrencisi çalışıyor. Yani sadece work and travel değil, yüzlerce öğrenci çalıştıran bir yer. Hani sezonluk iş olduğu için hepsi. Şimdi benim çalıştığım yerde 5 tane büyük departman var. Bu departmanların birisi benim de çalıştığım Food and Beverage. Çok daha detaylı anlatacağım bunları. Diğerleri hakkında çok fazla bilgim yok ama yani bildiklerimi anlatabilirim en azından. Food and Beverage benim de çalıştığım yer. Engineering, Housekeeping, Front Desk, Entertainment. Şimdi Food and Beverage'ı en sona bırakayım çünkü en detaylı olanı o. Pozisyonlardan bahsediyorum. İkinci olan Engineering'de bana bazen sorular geliyor. İşte böyle mühendislik okuyorum. Mühendis olarak gidebilir miyim? Şöyle idi. Geçen sene Jamaikalı bir arkadaşım vardı. Hiç işte sevmiyordum. Normalde server olarak çalışıyordu beach'te. Ama aynı zamanda oradakilerle konuşmuş mu ne yapmış? Makine mühendisliği okuduğu için aynı zamanda engineering kısmındaki adamlarla takılıyordu. Hani onlara yardım etmek, böyle işi öğrenmek falan filan için orada ek saat veriyorlardı. Eğer gittiğiniz yerde böyle bir imkan bulabilirseniz neden olmasın? Tabii ki sorun. Hatta çok da güzel olur yani. Ama dediğim gibi engineering'e normalde J1'ları almıyorlar. Ama benim çalıştığım yerde almışlardı. Deneyin yani şansınızı. Üçüncüsü housekeeping. Bu bir tam olarak bir J1 işi zaten yani. Housekeeping'in bence en büyük avantajı saatlerinin fix olması. Yani ne demek bu? Housekeeper'lar saat 12'den 2'den sonra çalışmıyorlar. Çünkü biliyorsunuz otellerde odayı boşaltmak saat 12'ye 2'ye kadar oluyor. Ama şöyle, bizim oteldeki housekeeper'lar, tabii onlara housekeeper denmiyor. Housekeeper'lar da yapıyordu ama bazen mesela housekeeping diye gittiniz, saatlerin fix olacak diye bekliyorsunuz. Olmayabilir. Çünkü bizim oteldeki housekeeper'lar bizim restoranın temizliğinden de sorumlulardı. Hani Mesela her akşam biz 12'de restoranı kapattıktan sonra housekeeper'lar bizim otele gelip yerleri falan süpürüyorlardı. Yani hani dediğim gibi housekeeper'lar sadece otel odası temizleme diye düşünmeyin. Arka taraflar temizliğinden, işte süpürülmesinden falan filan hep housekeeper'lar sorumluydu. Ve otel değil, bir restorandık biz yani. Ama genel olarak otel kapasitesindeki bir restoran olduğumuz için böyle yapmış olabilirler. Dediğim gibi housekeeper'lar da içinde çok fazla ayrılıyor. Benim bir arkadaşım houseman'di. Houseman'ler ne yapıyor? Bütün gün bizim otel çok büyük bir arazisi olduğu için club car'lar vardı. Arabaya binip full sipariş için dolaşıyor. İşte arıyorlar bunu. Şu odadan şu sipariş var. Havlu istemişler 5 tane. Havluları alıp odaya götürüyordu ve tip veriyorlardı çocuğa, hani getirdiği için 5 dolar, 10 dolar çok fazla tip veriyorlardı. İşte ne bileyim, şuradaki otel restorandan şunu istemiş, paket servis onu götürüyordu. Sürekli ama bütün gün böyle. Bu arada housekeeper'lar hakkında diğer videoda söylemeyi unuttuğum bir şey, bizim housekeeper'lardan bazen korona testi pozitif olan insanların odalarını temizlemelerini istiyorlardı. Yani housekeeper olup da giderseniz böyle şeylerle karşılaşırsanız şaşırmayın. Bu tabii korona ile ilgili bir şeydi. Şu an aklıma geldiği için söyledim. Dediğim gibi houseman'lerin yaptığı şey tamamen farklı. Oda temizliği yapmıyorlar. Böyle sipariş, havlu götürüp getirme bilmem ne falan yapıyorlar. Dördüncü kısma gelirsek front desk. Buraya da J1 almıyorlar. Ama J1 olarak front desk işleri var. Otellerde kayıt yapan, oda girişlerini çıkışlarını yapan, ücretleri alan, işte ihtiyaçları olduğunda aradıkları, işte restoran açılış kapanış saatlerini sormak için aradıkları falan filan. Yani front desk, yani müşteriyle iletişim kuran kısım. Evet, böyle bir J1 Work and Travel işi var. Bence güzel bir iş. Tipli işler değil tabii ki. Ama bilmiyorum yani. İngilizce konuşmanızı geliştirmek istiyorsanız seçilebilecek bir şey. Full iletişim üzerine çünkü. Beşincisi entertainment. Bu otelin en geniş bölümü olabilir. Şimdi entertainment bölümünde neler yapıyorlar? Mesela bazen şöyle işler oluyor, work and travel işleri. Entertainment employee. Şimdi onların ne olduğunu size açıklayayım. Çok geniş aslında. Ben sadece bildiklerimi, gördüklerimi söyleyeceğim. Şimdi entertainment'ta çalışanlar otelde bulunan havuzların başında görevli olan insanlar olabilirler. Mesela bizim entertainment'takilerin bazıları havuzun başında durup sayı alıyorlar. İşte havuzun kapasitesi 20 kişi ise içeride 20 kişiden fazla tutmuyorlar falan filan. Öyle şeylerden sorumluydu.
İkincisi beach'te insanların giriş yaptığı kapıda bekleyip insanlara havlu veriyorlardı ve sandalye veriyorlardı ve güneş şemsiyesi veriyorlardı. Müşteriler kalktıktan sonra gidip sandalyeleri kapatıp şemsiyeleri kapatıp geri getiriyorlardı. İşte kalan havluları topluyorlardı falan filan. Böyle bir entertainment işi var. Aynı zamanda akşam olduğunda kumsalda ateş yakan entertainment'lar var. Entertainment çalışanları var. Bildiğiniz hani geliyor bir grup 20 kişi ama bunun da fiyatı 350-400 dolar mıydı neydi? Kumsal bonfire istiyorlar. Bonfire deniliyor kumsal ateşlerine. Entertainmentçılar gidip onları yakıyorlardı falan filan. Tip aldıkları konusunda emin değilim. Hiç görmedim onlara tip veren. Ama belki alıyorlardır yani. Ve sonuncusu da otelde bazen böyle boş alanlarda falan okçuluk, golf, okçuluk olur, golf olur, çeşitli oyunlar olur. Onları oynatan insanlar. Mesela bizim böyle bildiğin Legolar vardı, Jenga'lar vardı. Onları oynatıyorlardı. Küçük çocuklar olsun, büyükleri olsun. İşte onlar oyunu bozduktan sonra onları yeniden diziyorlardı falan filan filan, böyle bir iş yapan kızlar vardı. Şimdi 5 tane departman saydım. Şimdi Food and Beverage'e geliyorum. Ama şöyle bir şey var. Bu departmanlardan kendi çalıştığım yer için söyleyeyim. En şanslısı Food and Beverage'tı. Diğer departmanların neredeyse hiçbirine overtime vermiyorlardı. Ama Food and Beverage'lara deli gibi overtime'ı veriyorlardı. Çünkü neden? Food and Beverage otele en çok para kazandıran departmandı. Yani kendi çalıştığım yer için söylüyorum. Otele en çok para kazandıran departman olduğu için diyorlardı ki çalışanlara full overtime'ı verin. Hani para bol. Çünkü biz bir gecede sadece bir restorandan sadece 17 bin dolar yapıyorduk. Ne denir, ciro mudur nedir bilmediğim terimler. Yani bu yüzden bize fazla fazla overtime veriyorlardı. Ama diğerlerine mesela entertainment'tan bir kızla tanışmıştım. Kız mesela 5'te çıkacak ya, 4.50'de manager mesaj atıyor. Clock out yapmayı unutma. Hani git diyor. Overtime'a girmesin, git diyor yani. Çok şeylerdi, katılardı o departmanların menajerleri. Ama bizimkiler oh, kalmak mı istiyorsunuz? 10 saat daha kalın falan filan havasındaydı yani. Ve ben de dediğim gibi Food and Beverage'daydım. Food and Beverage işlerini soruyorum ve ne olduklarını anlatıyorum. Server, Food Runner ve Busser. Bu üçünü beraber anlatacağım. Şimdi bir masaya, hatta şunu da anlatayım. Bir müşteri restorana geldiğinde ne yapıyor? Tabii bu her restoran için geçerli değil. Büyük bir restoransa.
Genelde bu şekilde ilerliyor. Ben bizdekini anlatayım. Pozisyonlar hakkında birazcık bilgi edinebilmeniz için. Birinci olarak müşteri restorana girdi. Hostesi görüyor. Hostes işte onun için uygun masayı buluyor. Şurada boş masa var. Hostes getiriyor adamları, oturtuyor masasına. Bunlar masalarına oturdu. Hostes bu arada onlara menülerini de veriyor. Menüler onlarda zaten. Sonra işte garson, server yani, gidiyor onların sularını dolduruyor. İşte çatal bıçak silverware'lerini alıyor ve gidiyor masaya 5-10 dakika sonra sularını veriyor, tabak çatallarını veriyor. Diyor ki merhaba, nasılsınız? Menüye baktınız mı? Sohbet ediyor ve siparişlerini alıyor. Siparişlerini alıp gelip bilgisayara geliyor. Giriyor siparişlerini mutfağa gönderiyor. Mutfaktakiler yemeği yapmaya başlıyor. Food runner mutfakta bekliyor. Yemek hazır olduğu anda food runner onu alıp masaya getiriyor. Masaya getirdikten sonra tabii server bu arada sürekli gidiyor. Hani iyi mi, her şey yolunda mı? Beğendiniz mi? Başka bir şey ister misiniz? Vesaire vesaire. Yani içecek orderları varsa aynı zamanda bunları baristaya söylüyor. Yoksa zaten food runner yemeklerini getirdi. Yemeklerini yediler. Başka bir şey de istemiyorlar. Server'dan çeklerini istediler. Server getirdi çeklerini. Onlara verdi. İşte ödemelerini aldı, kalktılar. Busser burada devreye giriyor. Busser gidip masayı temizliyor. Sandalyeleri dezenfekte ediyor. Bu dezenfekte kuralları bu sene zaten <laughs> artık çığırından çıktı. Bu arada Busser'ın diğer görevi de arada mesela tuz karabiber istediler. Tuz karabiber işte ekstra bilmem ne sosu istediler. Bunları busser getiriyor. Şimdi dediğim gibi bu şekilde müşteriyi ağırlama kısmı bu kadar. Ben server'ın, food runner'ın ve busser'ın ne yaptığını size anlattım. Mutfaktaki pozisyonlara girelim hemen. Mutfakta bir pozisyon var. Ben bu sene ilk defa duydum. Çok hakim olmadığı içindir belki. Expo diye. Expo şunu yapıyor. Mutfaktan yemekler çıkıyor ya. Bazen şöyle, hiç öyle bir masa varmış gibi tahmin etmeyin. Mutfağa garson order'ı gönderdiği zaman yazıcı onu çıkartıyor. Bir tane içeriye, bir tane Expo'ya. Expo onları diziyor. Mesela 20 tane, 30 tane order aynı anda hazırlanıyor olabiliyor bazen. Hani öyle birkaç masa değil çünkü 50-60 tane masa var. Expo bunları sıraya diziyor. Yazdırma sırasına göre tabii ki. İşte mesela birinci order beklerken ikinci, üçüncü, beşinciler hazır oldu ya. Expo bunlardan sorumlu. Expo o birinci yemeği göndermeden ikincisini göndermemeye çalışıyor. O zaman düşünsenize, o onlardan önce sipariş verdi ama o diğerinin yemeği önce geldi. Kavga çıkabiliyor yani, hani şikayet ediyorlar çünkü. O yüzden Expo bunu düzene koymaya çalışıyor. Şu yemek hazır, bekletiyor sıcakta onu. Birinci yemeği çıkıyor, hemen tepsiye diziyor. Tepsiyle onu food runner dışarıya götürüyor veya içeriye götürüyor. Yani Expo O mutfaktaki food runner'a yemeği vermek için o order'ları sıraya koyan, düzenleyen insan. Bence bayağı eğlenceli iş ama tipli bir pozisyon değil tabii ki. Mutfakları saymışken kitchen staff, ananasları kesenler, meyveleri kesenler, etleri kesenler, sebzeleri doğrayanlar, ne ararsanız tatlıları hazırlayanlar, kitchen staff. Aynı zamanda şefler var. Şefler artık onlar da yemek falan yapıyor. Anladınız mı? Çok bilmiyorum yani, mutfakta öyle insanlar var. Sürekli bir şeyler <laughs> yapıyorlar. Ama şef, hepsi şef değil orada çalışanların. Özellikle J1 öğrencileri genelde bence kitchen staff oluyorlar. Şefler artık hani böyle menülere falan karar veren şefler artık hani. Mutfağı da hallettiğimize göre hosteslerle ilgili bir şeyler söyleyeyim. Host ve hostesler, onların işi çok kolay gibi görünüyor ama mental olarak sizi bayağı bayağı yoruyorlar. Özellikle kalabalık restoranlarda çalışıyorsanız, mesela düşünsenize full booked, yani tamamen rezerve edilmiş bütün akşam için ama hala arıyorlar, rica edip yer ayırtmaya çalışıyorlar. Olmaz diyorsunuz. Yani ne bileyim geliyorlar, sizin oturttuğunuz masayı beğenmiyorlar. Başka masa istiyoruz ama başka masaya oturtturamıyorsunuz. Arada kalıyorsunuz. İşte ne bileyim veya her şey olabilir yani. Veya rezervasyonumuz var diyorlar, sizi bulamıyorsunuz. Her şey olabilir. Aynı zamanda telefonları açıp bir yandan insan oturturken genelde iki kişi oluyorlar. Aynı zamanda telefonları açıp rezervasyon almaya çalışıyorlar. Aynı zamanda bazen insanlar telefon order yapmak için arıyor. Telefondan sipariş vermek için yani. Aynı zamanda o siparişleri alıp hazırlanınca onları vermeye çalışıyorlar falan filan. Bayağı karışık bir iş. Tipli pozisyon değil. Ve şöyle bir şey var. Eğer hostes olarak gidiyorsanız, hostesler benim çalıştığım yerden söyleyeyim, sivildi ve her gün böyle topuklu ayakkabılar, şık kıyafetler giymeye çalışıyorlardı. Hani onu hazırlıklı olarak gidin derim. Onu öğrenin mutlaka. Eğer çalıştığınız yerdeki vardır. Barın içinde çalışanlardan bahsedeyim. Baristalar içecekleri, barın içinde içecekleri hazırlayanlar. Bir de barback var. İçecekler bittiğinde onları depoya inip getirenler. Barın çöplerini çıkartan, işte bardakları yıkayan. Bu da barback yani. Buna da barback deniyor. Ve tabii ki bulaşıkları yıkayan arka tarafta dishwasher'lar var. Şimdi benim çalıştığım yerdeki food and beverage pozisyonları bunlardı. Şimdi bu pozisyonlara burada sizi yerleştirirken genel olarak İngilizce seviyelerinize göre yerleştiriyorlar. İngilizce seviyenizin mükemmel olmasına gerek yok. Sadece server olmak için evet iyi olmasına gerek var. Para kazanmak için hangi pozisyonu seçmeliyim? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Para kazanmak için orada çalıştığınız saat önemli. Yani server'ı geçiyorum. Server'lar çok kazanıyor zaten. Ama mesela burada busser olmakla dishwasher olmak arasında Dağlar kadar fark yok. Orada gidip ikinci işi bulacaksınız. Overtime alamıyorsanız ikinci işi bulacaksınız arkadaşlar. Öyle para kazanabilirsiniz. Yani biri 11 alıyormuş, biri 13 alıyormuş. Hiçbir şey fark etmez. Günde 10-20 dolar. Giderseniz ikinci işinizde çalışırsınız. Artı hani en az 50-100 dolar arası bir para kazanırsınız. Bu orada kazanacağınız parayı fark ettirir. Tabii ki tipli iş olması çok önemli ama dediğim gibi hangi pozisyonu seçersem çok para kazanırım. Her pozisyonda çok para kazanabilirsiniz. Orada yapacağınız ikinci işe bağlı bu. Hani oraya gidince boş durmayın ve elinizden gelen her şeyi yapın çalışmak için. Öyle para kazanabilirsiniz. Ve tabii eyaletlerin minimum wage'leri de çok önemli. Kimi eyalette minimum 8 dolardır, kimi eyalette 12.75'tir Massachusetts. Her zaman dediğim gibi Massachusetts'in de vergileri çok fazla mesela. Onlara da gitmeden önce dikkat edersiniz. Bir de orada alacağınız overtime, orada kazanacağınız para birazcık çalıştığınız yerdeki uluslararası öğrenci sayısına da bağlı. Yani bizim gibi J1 ne kadar var? Mesela benim çalıştığım yerdeki Jamaikalılar bana kafayı yedirtti. Ama Amerikanlar çok cool. Hiç çalışmak istemiyorlar. Haftada 30 saat yeter, fazlasını istemiyorum diyorlar. Ama J1'lar öyle mi? Burada sabahlayalım diyecekler. Mesela J1 yoksa çalıştığınız yerde bütün saatleri siz alıyorsunuz. Ama mesela full J1 varsa hepsi oraya para kazanmak için gelmiş zaten. Çok rekabet ortamı beni çok geriyor. O yüzden sevmiyorum. Ama mesela bu sene Eylül'e kadar, Eylül'den sonra bütün Jamaikalılar gitti. Çok fazla bir rekabet ortamı vardı ve nefret ettim yani. Hangi iş İngilizcenizi geliştirir? Aslında bu da size bağlı. Her iş İngilizcenizi çok geliştirir. Tamamen orada kuracağınız sosyal hayata bağlı. İşinizden çıktınız akşam 10'da. Çıkın dışarıya, insanlarla sohbet edin. Genelde öyle olur zaten. Programın amacı kültürler arası değişim. Exchange program. Cultural exchange. Ne demek bu? Kültürlerinizi exchange yapacaksınız. Yani gidip oraya mal gibi çalışıp gece 12'ye kadar gelip uyumayacaksınız. Arkadaş edineceksiniz. Onlarla sohbet edeceksiniz. Ki onu bırakın, çalışırken bile hani mutfakta olursam çok konuşamam diye düşünmeyin. Ne bileyim işte dishwasher olursam konuşamam diye düşünmeyin. Bulduğunuz herkese konuşacaksınız. Yani zor bir şey değil. Hani orada herkes zaten büyük ihtimalle arkadaş edinmek için, şey yapmak için, eğlenmek için, güzel zaman geçirmek için orada olacak. Off günlerinizde beraber takılın insanlarla. Tek başınıza çok durmayın. Travel'a çıkarken hatta beraber çıkmaya çalışın. Türk bulacağım diye didinmeyin falan filan.
İngilizcenizi de böyle böyle geliştireceksiniz hani. Benim anlatacaklarım kendi iş yerimdeki pozisyonlar bu kadardı. Abi de bahsetmeyi unuttuğum Starbucks vardı. Starbucks'ta of 50 kere söylemişimdir şimdiye kadar videolarımda. Starbucks vardı bir de yani. Starbucks'ta baristası oluyorduk. Hemen diğer work and travel işlerini kısaca geçeyim. Lifeguard'lık var. Ben lifeguard'lık hiç istemedim. Güneş alerjim var diye. Bir de amele yanığı olup gelmek istemedim. İkisini de oldum. Güneş alerjisinden de çok çektim. Amele yanığı da oldum. Çünkü ben zaten patio diye yani açık terasta çalışıyorduk. Her türlü güneşi çok gördüm yani. Eğlence parklarında çalışabilirsiniz. Çok eğlenceli işler bence. Hani isterdim. Hani eğer food and beverage işi olmasaydı eğlence parkı işleri istiyordum. Sadece tipli olmuyorlar. Ve satış danışmanlığı. Yani böyle küçük shoplarda, storelarda satış danışmanı olarak çalışabilirsiniz. Satış elemanı yani. Evet, yani genel olarak work and travel işleri bunlar. Seçenler artık çoktan seçti. Ama iş seçmeyenler için de umarım yararlı bir video olur. Hangisini seçersem çok para kazanırım. Hangisini seçersem İngilizcemi çok geliştiririm. Bu soruları da sormayın çünkü bu tamamen size bağlı olan şeyler. Hiç yok yani lifeguard olup da 20 bin dolar kazanan var. Busser olarak gidip 20 bin dolar olarak kazanan da var. Bu tamamen size bağlı. Sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda da görüşmek üzere.